Şimdiye dek birçok film serisi veya dizi izlemişimdir. Ve bunların devamı için yapılan filmler veya diziler birçok kez başarısız olmuş. Fakat Diriliş Ertuğrul'dan sonra yapılan Kuruluş Osman'ın başarılı olması için birçok nedeni vardı. Peki Kuruluş Osman neden başarısız oldu? Herkes gibi ben de Kuruluş Osman dizisinin ismini duyduğumda Osmanlı Devleti'nden bahsedileceğini, büyük savaşlar yapılacağını ve farklı bir konuya değineceğini düşünmüştüm. Fakat yine aynı oba ve yine bacım dediklerinin onlara sevdalanması. Her iki dizinin başrolüne baktığımızda birinde rolünün üstesinden gelen Engin Altan'ı görürüz, diğerinde ise Osman karakterine yakışmayan Burak Özçivit'i. Bence Kuruluş Osman dizisi ilk puanını burada kaybetti. E, rolüyle akıllara kazınan Engin Altan'dan sonra aşk dizisi oyuncusunu savaş dizisine başrol yaparsan sonu böyle olur. Evet, Burak Özçivit Osman karakterini canlandıracak bir oyuncu değildi. Sizce Osman rolünü hangi oyuncu daha iyi canlandırırdı? Bana sorarsanız bence bu işin üstesinden en iyi gelen oyuncu Kenan İmirzalıoğlu olurdu. Gelelim Kuruluş dizisinin en çok puan kaybettiği yere. Ertuğrul gibi beyin Bamsı, Turgut, Doğan gibi cüsseli Alper'i varken Osman Bey'in ise Fidan kollu Alper'i neyse. Boran Alp'le Turgut Alp'in savaş sahnelerine bakın, siz anlarsınız. İbnül Arabi ve Şeyh Edebalı. Neden Diriliş Ertuğrul'da iyi oyuncular seçen yapımcı Kuruluş Osman'da bunu yapamıyor? Bu soru tam iki sezondur benim aklımda gidip geliyor Kuruluş dizisinde. Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin'in saygı duyduğu İbnül Arabi'ye bakın. Bir de fikir üstadı herkes tarafından saygı duyulan Şeyh Edebalı için seçilmiş oyuncuya. Yorumu size bırakıyorum. Savaş sahneleri. Ee, bu kadar Kuruluş dizisini gömdün, peki bunun hiç mi artısını görmedin dediğinizi duyar gibiyim. Tam yüz elli bölüm süren Diriliş dizisinin yapamadığı meydan savaşını biraz yavaş çekimlerle, biraz da Osman Bey'i yere devirerek yapmaya çalışmış Kuruluş Osman dizisi. Bu konuda gerçekten takdir ederim. Bir izleyici olarak burayı çok sevdim. Fakat efektler konusunda Kuruluş Osman dizisinin pek başarılı olamadığını görür gibiyim. Farka bakın, kararı siz verin.